Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Azim Baran. Bugün nereye gidiyoruz diye soracak olursanız bugün Giresun'un Kulakkaya yaylasına gidiyoruz. Abi kardeşim ne işin var Giresun'da derseniz e, Giresun Motofest Festivali var arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinden motorsever kardeşlerim buraya geliyorlar akın akın. Ben de memur olduğum için akşam beşte e, yola çıktım. Şu an yaklaşık yüz yirmi kilometre yol geldim. Yaklaşık da kırk elli kilometre daha yolum var o yaylaya gitmeme. Normalde <clears throat> yarın herhalde çoğu insan gelecek ama orada da bayağı motorcu arkadaşın olduğunu duydum. Yani Instagram'dan da takip ediyorum. Ee, devam edelim arkadaşlar. Benim için ilk defa böyle bir deneyim olacak. Yaylada ilk defa kalacağım. Arkada çadırım, matım, yiyecek, içecek her şeyimiz var. Ee, bu gece de orada kalalım. Nasıl bir deneyim bakalım yaşayalım. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Ufaktan ufaktan kesitlerle size e, yaylayı tanıtacağım. Görüşürüz. Buraya kadar izlemişsek kanala bir abone olmayı unutmayalım. Sucuk falan aldım işte, söyleme sahipleri, ekmek vesaire işte. Sabahleyin kahvaltı için ve biraz sonra yemek için. Burada da yaklaşık e, altı yedi tane motorla, motorcu arkadaşla karşılaştım. Trabzon'dan gelmişler. Yolda görmemek büyük bir kayıp benim için. Bundan sonraki yola beraber gideceğiz. Evet.
Gelenler var. Gelenleri topluyoruz şu anda. E, bayağı da güçlü motorlar da var. Gene biz arada kaldık ama olsun, benim aslanım iyi. Maşallah var. Tenere yedi yüzler gene, Honda'lar, Honda Afrikalar. Hepsi burada arkadaşlar. R bin iki yüz var. Burada bir motor daha var. Genç motorcu var. <laughs> R bin iki yüz. Sürüşümüz devam ediyor. Burası bildiğiniz kış ya. Antarktika gibi, bilmiyorum. Eksi bir derece mi? Eksi beş derece mi? Donayırım şu anda, bildiğiniz donuyorum yani, bu şartlara göre giyinmedim. Ben ne bileyim abi, yaz günü ya. Lan arkadaş, kışı sevmeyen adam bu kadar mı çeker kendine bu soğuğu ya? Neyse arkadaşlar, modumuzu düşürmüyoruz. Şaka maka da. Ee, yere yaklaşmaya başladık. Ee, bakalım orada bir yerleşelim, çadırımızı kurarken tekrardan devam edelim. Herhalde geldik.
Geçin hali yerlerinize. Soğuyorsa başlayın da.
Evet değerli arkadaşlar, şu an saat gece iki. Ee, çadıra artık yerleştik. Sabahleyin e, Mavi Göl'e falan gideceğiz. Geziye e, Trabzon ekibiyle başlayacağız. Şimdi uyuyalım, biraz dinlenelim. Sabahleyin görüşürüz inşallah. Hayırlı geceler.
Günaydın. Süper bir uykudan sonra yine uyandık. Herkes uyuyor, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Size şöyle bir manzarayı göstereyim. Herkese günaydın. Burası kamp alanımız. Şöyle ufaktan göstereyim, herkes uyuyor. Ya da aşağıdaki yerleri de göstereyim.
Arkadaşlar yatıyor.
Senin evladın benim evladım ya.
Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam. Günaydın. Hayırlı sabahlar.
Günaydın. Hayırlı sabahlar abi, günaydın. Ufaktan bir göstereyim, gün içinde zaten daha da hareketli olur bura arkadaşlar. Şu bayağı motor var Türkiye'nin neresinden gelen. Biraz erken oldu ama birazdan da bir drone uçuracağım. Şurayı bir göstereyim erkenden. Buraya biniyorsunuz. Böyle. Bizim hero'lar duruyor. Hero'lar. Evet. Şimdi geçelim. Drone'u alalım. Şuradan bir kaldıralım. Bura nasıl bir yaylaymış. Görelim. Ondan sonra da kahvaltıya geçelim. Bu yaylayı bugün size en güzel şekilde göstereceğim. Hadi şimdi drone görüntülerine geçelim. Maket de güzel.
Şu yerimize geçelim. Çadırımız şurada. Dün tanıştığım abiler Zafer abi, Sinan abi, Sultan. Hediye arkadaşlar. Burada yatıyorlar. Benim motor da burada. Hadi arkaya geçelim. Drone alalım. Burada yattım gece. Ayaklarım dışında sıkıntı olmadı. Üşü, üşüdüm yani biraz. Ayaklarım üşüdü yani çok. Tulum beni tuttu ama ayaklarımı ısıtamadım maalesef.
Buradaki gezimiz sona eriyor. Zafer abiyle tanıştık.
Evet, inşallah videolarını takip edeceğim.
Eyvallah abim.
Azimcim.
Canımsın abi. Tanıştığıma memnun oldum.
Gerçekten deli dolu, rotasız kaptan sana demez, demez. Yani Ankaralısın ama Karadeniz'in bizden daha fazla yaylalarına motorunla gidiyorsun, geliyorsun.
<laughs> Cansın abi.
Tanış, beraber dönüyoruz zaten.
Dönüyoruz abi. Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Şimdi Kuzalan Şelalesi, Göksu Travertenleri ve Mavi Gölü görerek yağmura yakalanmadan Trabzon yolunu yavaşça güzelce turumuzu bitireceğiz.
Evet. Evet. Zafer abim çok değerli bir abim. Sağ olsun beni burada hiç yalnız bırakmadı. Yanlarına aldılar. Yemeklerinden yedirdiler, çaylarından içirdiler. Haklarını helal etsinler. Ee, beni ağırladılar burada. Burada da kamp yaptık. Çadırımızı kurduk. Gece biraz ayaklarım üşüdü ama onun dışında bir sıkıntı yaşamadım. Motoru hemen yükledim. Gördüğünüz gibi. Redline'lar da başladı burada. Ama bu gece yağış beklendiği için biz maalesef gidiyoruz. Burada da tanışmış olduğum e, iki tane doktor abi var. Onlarla da tanıştık. Sultan'la da bir arazi sürüşü yaptık. Sultan da herocu.
Ha, çekim yapıyorum.
Evet. Vallahi şu aparatlardan üşendiğim için öyle çadır almadım.
Aynen öyle.
Normal çadır aldım. Ben pat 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 sar götür.
Aynen öyle. Ya şeyi güzel diye ben de aldım. Fena değil. Ama bunu toplamak için açması da zor.
Aynen öyle. Normal almak lazım.
Ya şu hızlı kurulumlar sizinkiler on numara.
Ben hemen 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 sardım. Hadi bakalım. Şöyle de size festival alanında şöyle göstereyim. Bir sürü motorcu arkadaşlar var. Herkes kamp yaptı. Gece eğlenenler oldu. Güzel zaman geçirenler oldu. Biz de güzel zaman geçirdik. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Şu festival alanındaki diğer misafir motosikletlerini de size göstereyim. Buradan ayrılışımızı yapalım arkadaşlar. Biraz zamanım olsaydı burada bir drone çekimi yapacaktım ama abiler dedi aşağıya gidelim. Orada daha farklı yerler görelim. Oraya geçeceğiz şimdi. Konser var bugün. Maalesef biz kalamayacağız. Şöyle de size göstereyim. Evet. Hala Türkiye'nin farklı şehirlerden gelenler var. E, bu videomuzda e, gezi niteliğinden daha çok e, bir festival niteliğinde oldu. Burası e, Kulakkaya Yaylası. Gelmek isteyenler Giresun'dan Dereli'ye dönüyorlar arkadaşlar. Yaklaşık olarak elli altmış kilometre ileride. Şöyle göstereyim. Bizim grup bu abiler.
Şöyle geçelim. Halil abi yükü yüklemiş.
Ha?
Yükü yüklemişsin diyorum.
Aynen, evet. Azim sen de geliyorsun değil mi?
Evet. Geliyorum geliyorum abi.
Tamam.
Beraber çıkacağız inşallah.
Aynen, toplandık.
Sana benzin alalım abi önce. Sen benzinde sıkıntın var diyorsun. Benzin alalım.
Ben benzin şimdi şöyle söyleyeyim. Gidip geleceğimiz yerlerde yetmiş kilometre yapar bu motor.
Aşağıda
Şimdi gidip geleceğimiz yerlerde yok.
yapar.
on gidip git gel on yirmi kilometre aşağıda ne kadar bilmiyorum sürer ama yeter ya aşağı inene kadar diye düşünüyorum.
Yani Dereli'ye girmek lazım. Aynen. Aşağı doğru devam ediyoruz. Evet, toplandık. Devam ediyoruz. Geceyi güzel bir şekilde geçirdik. Sabahleyin de kahvaltımızı yaptık. Dönüş yoluna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım dönüş yolunda nereler olacağız. Bu bölgelerde neler meşhur. Oralardan geçerekten günümüzü tamamlayacağız. Evet, Motosiklet Festivali'nin ilk günü. Bugün her yerden insanlar geliyor. Skuterla, araçla. Şu inek bize vurmaz iyi. Bayağı büyük bir organizasyon olacak. Kalabalık olacak ama yağış geliyor maalesef. Yağış geliyor. Bayağı motor saydım yani. Yaklaşık yüz elli tane motor vardı. Kirpiyi öldürmüşler lan. Kirpi ölmüş. Allah rahmet eylesin. Evin güzelliğine bakar mısınız? Komple ahşap. Harika. Evet, Kulakkaya Yaylası'ndan neredeyse indik. Aşağıda Göksu Travertenleri mi? Neydi? İsmini tam hatırlamıyorum. Öyle olması lazım. Ee, oraya gireceğiz. Bugün festival olması sebebiyle oraya girişler ücretsizmiş. Öyle bir duyum aldık. Ücretli de olsa gireriz. Çok önemli değil. Oraya göreceğiz. Ee, burası Giresun'un Pamukkale'si arkadaşlar. Orayı da bir görmenizi istiyorum. Belki Pamukkale'ye gidemeyenler, bu civarda olanlar belki buraya gelip e, keyfini çıkartabilirler. Hadi orada görüşelim. Evet değerli arkadaşlar. Yayla yol ayrımından artık asfalta bağlanıyoruz. Burası Şebinkarahisar'la Dereli'yi bağlayan yol. Ee, buradan Dereli tarafına gideceğiz.
Bu arkadaşlar da dün kamp yaptılar bizle beraber. Dönüyorlar. Çünkü yağış geliyor. Akıllı olan kaçar. Bayağı hero var ya. iki, dört, altı, yedi. elli iki plakalı oradan geliyor arkadaşlar.
Allah. Ben aşağı iniyordum ondan önce. Evet. İsmin neydi senin?
Muhammed Efe Yeşil.
Muhammed Efe Yeşilyurt muydu? Yeşil miydi? Yeşil Yurt. Yeşil niye diyorsun? <laughs> Hadi bakalım.
Yeşil dedi.
Yüzeceğiz değil mi?
Ya.
Yüzeceğiz biz burada. Yüzeceğiz. Başka çaresi yok. Kadar. Yani bence de bana da öyle geliyor. Güzel.
Tamam.
Aynen.
Biz gece on, on bir Ünye.
Siz nereden geldiniz abi? Ünye'den.
Orada Ünye, Kumru.
Allah. Motor ne?
Motor
Hero.
Ha ben.
e, beş tane Hero var. Motor bir tane.
Bende de Hero var. Sıkıntı yok. Aynı motor.
Hero ekibi bunlar.
Aynen. İyi motor abi.
Bu Hero'nun bir şeyini yapsalar iki yüz elliliğini, üç yüzlüğünü falan.
Abi bayağı ben de aynısını söyledim bugün. dört yüz evet.
Hay yaşa.
Şöyle gelmişken Hero'ları da görelim. Önümüzdeki zaten bizim ekip.
Anladım abi. Şurada gösterelim.
Sizin memleket?
Abi ben e, Kırıkkale'liyim ama Akçabat'ta oturuyorum.
Akçabat'tan. İyi, hoş geldin yine buraya.
Evet. Hoş bulduk abi. Siz de hoş geldiniz.
Bizim Hero'lar da bunlar.
Anladım abi.
Eyvallah kardeşim.
Arada bir tane C R F de var.
He, abi bu Cerefe de aynı ekipten yine.
<laughs>
Bu da on bir lira. O kadar şey değil.
Güzel.
Hay yaşa.
Hadi bakalım.
Senin Hero'nun yanında benim Hero.
Yok benimki yukarıda.
Öyle mi?
Benimki şuradaki. Yeşilli olan, çadırlı olan. Ben de kırmızı. Evet burası Göksu. Ee, Mavi Göl. Mavi Göl'e doğru gidiyoruz.
Gezimizi Mavi Göl'le tamamlayacağız. Yerin güzel. Güzel bir şeyse drone kaldırayım. Yoksa uğraşmayayım hiç çamursa.
Yok hocam bilmiyorum, bizim her vadide var böyle göller ya.
Değil mi? <laughs> Aynen. Hocam beğenmedi gölü. Bilmiyorum. Göl bu arkadaşlar. Göl buraymış. Böyle göstereyim. Ama bura normalde maviydi. Kahverengi göl olmuş. Evet arkadaşlar. Burası Mavi Göl'dü. Ama yukarıdaki çalışma sebebiyle göl kahverengiye boyanmış. Yürüyüşüm devam ediyor. Oraya doğru iniyorum. Size de orayı göstereyim en azından. Siz burayı Mavi Göl olarak değerlendirin. Allah düşüyorum. Oraya inelim. Çok değmeyecek ama.
Kızım mavi göl oldu sarı göl.
Yeşil yapacak bir şey yok. Evet. Mavi Göl gezimiz de burada bitti arkadaşlar. Giresun tarafına doğru e, yola devam edeceğiz. Daha sonradan da Trabzon istikametine döneceğiz. Bu haftaki gezimizde e, Kulakkaya Yaylası, Göksu Travertenleri ve Mavi Göl oldu. Trafik İstanbul'da yok. Diyeyim yani. Şu an çekiyor bak kayıtta. Bizi çekebilirsin. Merhabalar. Kameramanımız Muhammed Efe'ydi değil mi?
Evet, kameramanımız burada. Görevi devraldım ondan. Çok iyi bir kamp yaptık onunla akşamleyin. Bayağı bir sağlam çekirdek yiyor ama. Uzatabiliyorsun. Böyle çekiyorsun. Ön kamerası çekiyor. Mesela eğer kendini görmek istersen buradakini de mesela açabiliyorsun. Buradan da kendini izleyebiliyorsun. Ne çekiyoruz mesela biz, bak buradayız mesela. Yani kapanması şeyden dolayı şimdi e, bataryası geçsin diye. Kendi kendini korumuyor ama onu da iptal edebiliyorsun.
Ama iptal etmemek daha mantıklı.
Yani.
Evet arkadaşlar. Nasıl? Rüzgar gülüm. Uçacak gibi geliyor bana ama bunu güzel bir yere koyayım, oğluma götüreceğim. Şu an Dereli'ye yakınım. Bakalım, arkadaşlara da yetişemedim. Ee, gitmeye çalışıyorum. Evet, dönüş yoluna girdik arkadaşlar. Dereli'den çıktık. Yaklaşık sahile yirmi beş kilometre falan yolumuz var. Ondan sonra da Karadeniz sahil yolundan Akçaabat'a doğru döneceğiz. Güzel bir gündü. Ee, bana soracak olursanız iyisiyle kötüsüyle bence herkesin yaşaması gereken şeyler. Bu arada yağmur atmaya başladı. Zaten sabah da söylemiştim videoda. Yağış olduğundan dolayı biz dönüyoruz. Çünkü tadı olmayacaktı yaylanın. Çok soğuktu zaten gece. Şu anda yağış da başladı. Yağmurluk almadık maalesef. İnşallah abartılı bir şekilde yağmaz. Buna can kurban. Abartılı şekilde yağarsa yüz elli kilometre ıslana ıslana gideceğiz.